Evet. Biz devam edelim arkadaşlar. Tesbihlerde e, biz kaçırdık. Yani tabletleri gösteremedik. Burada ikinci eller genellikle çok var. Se, e, tesbihlere geçelim bir saniye. Ben mümkün olduğu kadar havadan tutmaya çalışıyorum ama İstanbul Şişli Bomonti, Esenler Cumartesi Pazar. Pardon gel. Evet. Tesbih tezgahı burası. Kolay gelsin. Nasılsınız? Evet. Tespihlerde ortalama fiyatları bilmiyoruz ama
yüz elli T L'den başlıyor. yüz elli T L.
yüz elli liradan başlıyor. Ne kadara kadar?
İddia ediyorum. İstanbul'un en ucuz parası bende.
Eyvallah. Senin
YouTube kanalından canlı yayın yapıyorum.
Evet.
Açılırsa biraz.
Efendim?
on dakika önce gelecek.
Niye?
Drone'la çektim ben buraları.
Vallahi kaçırdık o zaman. Drone nerede? Sattınız mı?
Abi çantaya el koymuş ya.
Bak burada drone soruyorlar. Kaça satarız?
Parası varsa her yerden alabilir. Benden almasına gerek yok.
Yok yani drone fiyatları ne kadar ortalama? Sizde var mı satılık?
Bende yok.
Ha, kaçırdık. Neyse yapacak bir şey yok. Kedi gözünü bilmiyorum arkadaşlar. Çok fazla. elli lira. Kedi gözü elli liraymış.